Bebeklerde gözlenen bu ilkel reflekslerden birini, şu Babinski refleksi diye bir şey var. ÖSYM 2 yıl önce sınavda bir sormuştu. Yani bunlarla ilgili bir daha soru sorarım ben çok zannetmiyorum. Ki bakın ÖSYM arkadaşlar her sınavda eğitim bilimlerinde bir veya iki tane böyle sürpriz denebilecek kıyıda köşede kalmış soru sorar. İşte ne bileyim bir sene ölçmede sorarlar, bir sene programda, bir sene rehberlikte, bir sene öğrenmede, bir sene gelişimde, her sınavda böyle bir tane iki tane sürpriz denebilecek soru sorarlar. 2016 sınavında da işte bu Babinski refleksini sormuşlardı. Adından anlayacağınız üzere sürpriz bir soru olarak nitelendiriyoruz. Dolayısıyla da bir daha böyle bir şey sorarlar mı? Çok teferruat bir soruydu açıkçası. Ben soracaklarını zannetmiyorum ama çok içinizde kalmasın. Vaktimiz de var. Biraz size bu temel ilkel reflekslerden de söz edeceğim arkadaşlar. Sınavda karşınıza çıkmasa da genel kültür olsun ya. Bulmaca falan çözerken belki işinize yarar şunlar veya böyle girdiğiniz ortamlarda falan şekil yaparsınız. Misal bir akrabanızın falan bebeği oldu mu onu görmeye gidersiniz. Bu çocukta planter var falan dersiniz. Böyle şekliniz olur biraz. Ortamlarda şekil yapmayı biliyor musunuz? Ortamlarda nasıl şekil yapılır biliyor musunuz bunu? Anlatıyorum size bak. Girdiğiniz ortamlarda şekil yapmanın en pratik yolunu anlatıyorum. Biraz teknik konuşacaksınız. Teknik konuşacaksınız. Araya Latince kavramlar serpiştireceksiniz. Çok uzun cümleler kuracaksınız. Kimse bir şey anlamayacak ama herkes çok önemli şeyler konuştuğunuzu zannedecek. Bak, uzun cümleler, teknik kavramlar, mümkünse Latince sözcükler atıştırın araya. Kimse bir şey anlamayacak ama herkes çok mühim şeyler konuştuğunuzu zannedecek. Ben acayip yaparım bunu. Bak şurada yarım saat bir konuşurum, bir kelime anlamazsın. Ama lan hoca ne acayip şeyler anlattı falan dersin. Hiçbir şey de anlamazsın. Ben acayip yaparım. Felsefe yapmak deriz buna. Günlük dildeki ismi felsefe yapmak. Çok konuşacaksın, uzun cümleler kuracaksın, teknik kavramlar kullanacaksın, Latince sözcükler serpiştireceksin araya, kimse anlamayacak. Ya bunları da işte o işinize yarar. Girdiğiniz ortamlar mesela bebek mi gördün? Moro refleksi var falan dersiniz. İnsanlar da sizi böyle acayip şeyler biliyor bu falan zannederler. Şekliniz olur yani. Okey, hadi bakalım. Bebeklerde gözlenen arkadaşlar ilkel reflekslerden birisi Babinski refleksidir ki Babinski refleksi şunu anlatır bakın arkadaşlar. Bebeğin, bu arada benim refleksi gördünüz mü az evvel? Bak kalem elimden fırladı, düşüyordu. Tak diye havada yakaladım. Refleksi gördünüz mü benim? Yok. Siz uyuyun, uyuyun, anca uyuyun.
<clears throat> Babinski refleksi şunu anlatır. Bebeğin ayak tabanı uyarıldığında ayak parmaklarını yelpaze şeklinde açmasıdır arkadaşlar. Bebeğin ayak tabanı uyarıldığında ayak parmaklarını yelpaze şeklinde açmasıdır. Bakın bebeğin, yeni doğan bir bebeğin ayak tabanını herhangi bir nesneyle veya parmağınızla şöyle uyardığınızda, şöyle ayak tabanına bastırdığınızda ayak parmaklarını şöyle yelpaze gibi açar, sonra tekrar toplar. Buna Babinski refleks derler. Çok ilkel bir reflekstir. Doğumdan kısa bir süre sonra ortadan kalkar. Bakın zaten size bu anlatacağım reflekslerin hepsi yaşamın ilk yılında yok oluyor dedim. Ortadan kalkıyor. Ama bakın arkadaşlar, bu ilkel reflekslerin yeni doğan bir bebekte var olması bebeğin gelişiminin sağlıklı seyrettiğine dair bir işaret olarak görülür. Mesela bakın doktorlar yeni doğan bebeklerin ilk muayenesini bu refleksler üstünden yaparlar genelde. Şimdi çocuk mesela doğar. Doğduktan birkaç saat sonra işte doğumhaneden odaya getirirler. Ve odaya çıktıktan sonra çocuk kontrolü gelip bebeğin ilk muayenesi, çocuk doktoru gelip bebeğin ilk muayenesini yapar. Şimdi bebek doğana kadar kadın doğum uzmanları ilgileniyor. Doğduğu andan itibaren artık çocuk doktorları ilgileniyor. İşte çocuk doktoru geliyor, ilk muayenesinde bu refleksler üstünden bebeği kontrol eder. İşte mesela Babinski refleksine bakar. İşte Babinski refleksi varlığı bebeğin sinir sisteminin sağlıklı geliştiğine işarettir gibi. Böyle onların elinde böyle 3-5 tane kontrol ettikleri, ilk muayenede kontrol ettikleri 3-5 özellik vardır doktorların. Böyle bakıyor işte şu var mı var, bu var mı var, şu var mı var, bebeğin gelişimi gayet sağlıklı falan gibi bir kanıya ulaşıyor. Yani bunlar ilkel refleksler ortadan kalkıyor ama yeni doğan bebekte bunların var olması da bebeğin gelişiminin sağlıklı seyrettiğine dair bir işaret olarak görülür. Sonra Moro refleksi dediğimiz bir şey vardır. Moro refleksi de arkadaşlar şunu anlatır. Bebeğin ani bir ses veya sarsıntı karşısında kollarını ve bacaklarını gererek böyle göğsünü öne doğru çıkartmasıdır. Bakın bebekler arkadaşlar ani bir ses veya sarsıntıya maruz kaldıklarında böyle bir koruma güdüsüyle kollarını bacaklarını şöyle gerip sanki bir şey bulsalar tutunacakmış gibi bir hamle yaparlar. Buna Moro refleksi deniyor arkadaşlar. Bu da ilkel bir şey. Doğumdan bir süre sonra ortadan kalkıyor. Palmer yakalama refleksi denilen bir şey vardır arkadaşlar. Bu da şunu anlatır. Palmer refleksi bebeğin avuç içi uyarıldığında parmaklarını kapatarak uyarıcıyı yakalamasıdır arkadaşlar. Bakın bebeğin avuç içine herhangi bir nesneyle veya parmağınızla uyardığınızda tak diye parmakları kapatır. O uyarıcıyı yakalar ki bebeklerde çok güçlü bir yakalama refleksi vardır arkadaşlar. Yakaladığı şeyi de kolay kolay bırakmaz. Çok güçlü bir yakalama refleksine sahiptir bebekler arkadaşlar.
Emme refleksi var sonra. Bakın emme de refleksif olarak bebeklerde doğduklarında var olan bir özellik. Emme refleksi arkadaşlar bebeğin dudakları uyarıldığında uyarıcıyı emmeye çalışmasıdır. Bebeğin dudaklarını bir nesneyle, parmağınızla veya meme ucuyla falan uyardığınızda hemen uyarıcıyı emme tepkisi gösterir arkadaşlar. Arama refleksi, rooting refleks denir. Bu da arkadaşlar bebeğin yanağı uyarıldığında kafasını uyarılan tarafa çevirerek uyarıcıyı aramasıdır. Bebeğin yanağını herhangi bir nesneyle parmağınızla uyardığınızda, şöyle mesela şu yanağını şöyle dokunduğunda hemen kafayı o tarafa çevirip onu aramaya çalışır. Şu yanağını uyardığında kafayı buraya çevirip onu aramaya çalışır. Niye arıyor? Bulsa emecek çünkü, değil mi? Arıyor ki onu buraya bulayım da emeyim diye. Bir arama tepkisi gösterir bebek. Tonik boyun refleksi dediğimiz bir şey vardır ki, tonik boyun refleksi de arkadaşlar şunu anlatır. Bebeğin kafası aniden bir tarafa çevrildiğinde o taraftaki kolunu ve bacağını da döndüğü yöne doğru uzatmasıdır. Bebeğin kafası bir tarafa doğru çevrildiğinde o taraftaki kolunu ve bacağını da döndüğü yöne doğru uzatmasıdır. Yani bebek şöyle sırt üstü pozisyonda yatarken tutup kafasını böyle buraya çevirdiğinizde şu kolunu şu bacağını da şöyle şu tarafa doğru açıyor. Kafayı bu tarafa çevirseniz şu kolunu bacağını bu tarafa doğru açıyor. Tonik boyun refleksi dedikleri de budur ki bu tonik boyun refleksi de bebeğin işte omurilik sisteminin sağlıklı geliştiğine dair bir işaret olarak görülür diyorlar. Planter refleksi vardır. Ki planter refleksi de arkadaşlar aslında Palmer refleksinin ayak versiyonu gibi düşünebilirsiniz. Bebeğin ayak parmaklarının kökü uyarıldığında ayak parmaklarını büzmesidir. Bakın bebeğin ayak parmaklarının köküne herhangi bir nesneyle veya parmağınızla şöyle bir bastırdığınızda ayak parmaklarını şöyle büzer. Yani o parmaklar uzun olsa sanki gelip onu yakalayacakmış gibi ayak parmaklarını şöyle büzüyor kalıyor. Buna da planter refleksi derler. Sonra adımlama refleksi vardır. Adımlama refleksi de arkadaşlar bebeğin ayakları bir zemine değdirildiğinde adım atacakmış gibi öne doğru hamle yapmasıdır. Bebeğin ayakları bir zemine değdirildiğinde adım atacakmış gibi öne doğru hamle yapmasıdır. Yani bebeği şöyle tutup ayaklarını şöyle yere değdirseniz sanki bıraksanız yürüyüp gidecekmiş gibi öne doğru bir hamle yapar. Buna da adımlama refleksi derler arkadaşlar.
Bunlar çok bilindik ilkel reflekslerdir. Daha bunlar gibi 40'ın üzerinde refleksten bahseder araştırmacılar arkadaşlar. Ama şu size bahsettiğim 8-10 tane refleks çok bilinen, çok temel ilkel refleksler olarak görülür ki bunların tamamı dediğim gibi yaşamın ilk yılında bir şekilde ortadan kalkıyor arkadaşlar. Ama birkaç tane böyle yaşamsal refleks var. İşte kusmadır, yutkunmadır, göz kırpma falan, bunlar ömür boyu varlığını sürdürüyor. Mesela kusmak yaşamsal bir eylemdir. Biliyor musunuz? Kusmazsanız ölürsünüz. Yaşamak istiyorsan kusacaksın. Bebekler misal çok kusarlar. Niye? Çünkü emer. Çılgın gibi emer. Kontrolsüz emiyor da emiyor, emiyor da emiyor. Sonra fazlasını kusacak. Kusmazsa boğulur bebek. Kusacak. Kusacak ki yaşasın. Kusmazsanız ölürsünüz. Yaşamsal bir eylemdir kusmak. Şimdi arkadaşlar bakın. Bundan sonra yaşlılığa kadar bütün dönemlerin bir de gelişim ödevlerini konuşacağız. Şimdi bebeklik döneminin gelişim ödevleriyle devam edelim ki bundan sonra her dönemin gelişim ödevlerini konuşacağız. Gelişim ödevi veya gelişim görevi dediğimiz şey. Neyi anlatıyordu peki, hatırlıyor muyuz? İlk ders size biraz bahsetmiştim bunlardan. Gelişim ödevi veya gelişim görevi dediğimiz şey yok. Maslow'la ilgisi yok. Sen böyle piramit şeklinde bir şey görünce hemen Maslow geldi aklına herhalde Haydar Hocam. Yok, Maslow'la ilgili bir şey değil. Havighurst diye bir adamımız var. Onun ortaya koyduğu şeylerdir. Şimdi bakın, gelişim ödevi arkadaşlar bir dönemde ortaya çıkması beklenen temel özelliklerdir. Bir dönemde ortaya çıkması beklenen temel özellikler. Yok, gelişim ödevlerinin hepsi kritik dönem olarak nitelendirilmesi çok uygun değildir. Bir dönemde ortaya çıkması beklenen temel özelliklere biz gelişim ödevi veya gelişim görevi deriz. Şimdi her dönemde bireyde ortaya çıkmasını beklediğimiz bazı özellikler var. Bunları biz gelişim ödevi veya gelişim görevi diye nitelendiririz. Bakın bu gelişim ödevlerini konuşurken de arkadaşlar Robert Havighurst diye bir adamımız var. Bu adamın modelini esas alacağız. Psikoloji literatüründe gelişim görevleri dendiğinde akla gelen adam bu. Robert Havighurst diye bir adam var. Bu adam her döneme dair bazı gelişim ödevleri tanımlamış. Şimdi bakın bir dönemde aklınıza başka özellikler de gelebilir. Acaba bu dönemde şu da olmuyor mu, bu da olmuyor mu gibi. Ama bizim bu ödevleri konuşurken referansımız Havighurst'un ortaya koyduğu model olacak. Bu adam her döneme dair çok sınırlı sayıda özellikten, ödevden bahsediyor. Biz de onları esas alacağız arkadaşlar.
Havighurst'un gelişim ödevleri modelinde bebeklik dönemine 0-2 yaş aralığına denk gelen 3 tane ödevden bahsedilir arkadaşlar. Neler bunlar? Yürümek, katı yiyecekleri tüketebilmek, sosyal çevreyle etkileşim kurmak. Bebeklik döneminin yani 0-2 yaş aralığının gelişim ödevleri bunlar. Yürümek, katı yiyecekleri tüketebilmek, sosyal çevreyle etkileşim kurmak. Şimdi bakın neyi kastediyoruz arkadaşlar? Bu dönemin gelişim ödevleri bunlardır derken biz 0-2 yaş arasındaki birinin yürümesini bekliyoruz arkadaş. Yürümesini bekliyoruz. Ki bebekler 1 yaş civarında ayakları üzerinde dengede durup yürümeye başlarlar. 2 yaşına gelmiş olan bir bebeğin tıpış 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 yürümesini bekliyoruz arkadaşlar. Tıpış tıpış yürümekle kalsın mı? Hayır. Kütür kütür yesin istiyoruz. Kütür kütür yesin istiyoruz. Katı yiyecekleri tüketebilsin. Bakın arkadaşlar, bebekler doğduklarında sindirim sistemleri anne sütü dışındaki gıdaları sindirecek bir yapıda değildir. Bu yüzden işte doğumdan sonra belli bir süre yalnızca anne sütü vermek gerekir diyorlar ama yaklaşık 6 ay civarında bebeklerin sindirim sistemleri anne sütü dışındaki gıdaları da sindirebilecek hale yavaş yavaş ulaşır ve 2 yaşındaki bir bebek katı gıdaları bir şekilde tüketsin isteriz biz. İşte o sindirim sistemi geliştikçe yavaş yavaş anne sütünden sonra işte sıvı gıdalar, püre şeklinde gıdalar derken 8-10 aydan itibaren dişleri de çıkmaya başladı mı katı gıdalarla tanışsın. 2 yaşına gelmiş olan bir bebek kütür kütür elma yesin, salatalık yesin, efendim havuç yesin, fazla olmamak kaydıyla ekmek de yesin istiyoruz. Taştan yumuşak ne bulursa yam yam gibi yesin isteriz. Bir de sosyal çevreyle etkileşim kursun istiyoruz. Bundan kastımız ne? Şimdi bebeğin sosyal çevresi ne olacak? Alemlere mi akacak bebek? Yok. Aile üyelerini tanısın, onlarla etkileşsin istiyoruz. Yani şu benim annem, şu benim babam, şu dedem, şu ninem, şu kardeşim. Onları tanısın, onlarla etkileşime girsin istiyoruz arkadaşlar. Bu dönemde tıpış tıpış yürüsün, yam yam gibi yesin, sosyal çevreyle etkileşsin istiyoruz arkadaşlar. 15 aylık hepsini yaptı mı şimdiden? İyiymiş vallahi Zeynep Hocam. Bravo. Bravo. Çalışkan insanı severim. Bak ödevleri zamanında yapmış. Önceden yapacaksın. Önceden yapacağın ödevini öyle sona bırakmayı sevmem ben. Güzel. Güzel. Güzel, güzel, güzel. Önceden yapacağın ödevini. Bu çalışkan öğrenci modelidir.
Bakın iki tür öğrenci vardır en temelde. Bir öğrenci modeli vardır. Mesela cuma akşamı okuldan gelir gelmez ödevini yapar. Bütün hafta sonu rahat rahat takılır. Ama bazı öğrenci vardır, pazartesi sabahına bırakır o ödevi. O ödevi pazartesi sabahına bırakır, bütün hafta sonunu da böyle gergin gergin geçirir. İşte bak sizin çocuklar çalışkan öğrenci modelidir. İyi, önceden yapmış ödevini. Şimdi rahat rahat takılsın bak. 15 aylıkken daha 9 ay vakti var. 9 ay bu çocuğa elleme. 9 ay elleme çocuğa. Diyecek hiçbir şeyin yok. Diyecek hiçbir şeyin yok çocuğa. Bak 9 ay başarılar gibi yatar çocuk artık. 10 numara. Güzel. Güzel. O zaman 3. dönemimize geliyoruz. Haydi bakalım. Hemen de aynı annesi kaldım. Sen de mi erken yapmışsın Ayşe hocam ödevleri? Ödevleri erkenden mi yapmışsın? Allah Allah. İyi, süper, hadi bakalım. Hadi bakalım.